Benim damat da kaplıca tatili ayarlamış. Kızla telefonda konuşuyorduk. Ay anne illa sen de gel. Ağrılarına iyi gelir. Daha biz konuşurken damat hemen bana da yer ayırttırmış. E dedim geleyim bari, ne yapayım. Sağ olsun damadım pek iyidir. Kızımın ağzından çıkanı ikiletmez vallahi. Allah bir değil bin kere razı olsun. Aa, benim gelin anası oğlan. Kocaeli'nden bungalov ayarlamışlar bayram için. Görüyor musun? E buldular benim oğlan gibi sağmal ineği. Analı kızlı yiyorlar. Vallahi bedava tatile de bayılır benim dünür zaten. Beleş olacak. Ona beleş olacak. Şu Instagram olmasa hiçbir şeyden haberim yok. Görüyor musun? Kaynana önemli. Heh, o da demiyor ki benim ne işim var oğlum siz gidin demiyor. Zehir oldu. Bayramım zehir oldu şimdi benim.